Bu videomuzda sizlere sevgiliyi geri getiren hocalarla ilgili birkaç bilgi vermek istiyoruz. Malumunuz önümüzde insanlarla ilgili büyük bir koronavirüsü felaketi var ve bu süreçte pek çok sevgili sevgilisinden ayrılarak büyük sıkıntılara neden oldular. İsteyerek veya istemeyerek fark etmez. Sevgiliyi geri getirmek için pek çok yöntem var aslında ama bunların genelinde büyü yatıyor. Bu yüzden bu büyüleri herkese yaptıramıyoruz maalesef. Çünkü büyü riskli bir iştir. Çok ciddi bir iştir. Ancak ve ancak bu konuda uzman olan medyumlar tarafından yapılması gerekir. Sevgiliyi geri getiren hocalar arasında da Medyum Dolunay hocamız yer alıyor. Medyum Dolunay hocamız etkili geri getirme büyüleri sayesinde ayrılan pek çok kişiye hızlı bir şekilde hizmet vermiş oluyor arkadaşlar. Sevgiliyi geri getiren hocalar konusunda yapacağınız bütün çalışmaları sizlere en hızlı şekilde online olarak sunabiliriz. Tek yapmanız gereken Medyum Dolunay hocamızla iletişime geçmeniz ve bu sayede karşınıza çıkartılan her bir seçeneği online olarak takip etmeniz olacaktır. Zaman kaybetmeyin. Sizler de Medyum Dolunay hocamızla iletişime geçmeye başlayın arkadaşlar.